Didim'den herkese merhaba. Sakin, huzurlu, denize yakın, havuzlu, yirmi yedi yirmi dört güvenlikli bir ev almak istiyorum diyorsanız iki artı bir en güzel plaja iki yüz metre mesafede. Videomun sonunda plajı da gösterip ve tanıtmaya çalışacağım. Havuzlu, yeşillikler içinde, doğa içinde sakin bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. Bu evlerimizin fiyatları yüz otuz beş bin ve yüz kırk bin euro arasında değişen fiyatlarıyla. Şu çok önemli. Ne istediğimizi bilmemiz lazım. Ben sakinlik istiyorum, yeşillik mi istiyorum, denize terliğimi giyip de gidip de gitmek mi istiyorum diyorsanız tam bu yerden iki yüz metre. Evet, iki yüz metre sonra videomun sonunda tanıtıp ve göstermeye çalışacağım. O plaja gidiyorsunuz. Terliğinizi, sandalyenizi, havlunuzu alıp da gidebileceğiniz rahatlıkta, güzellikte bir ev tanıtmaya çalışıyorum sizlere. iki artı bir. Bu evlerimiz Didim'in en huzurlu ve sakin bölgesinde. Tanıtacak olduğum ev bu ev. Birçok evimiz var burada. Ama ben bunu tanıtmaya çalışacağım sizlere. Bakın, bu görmüş olduğunuz yeşil alanlar bizim bu evimize ait. Aslında normalde ortak kullanımlı. Ama gelip de her bütün evlerin zaten böyle yeşil alanları var. Böyle yeşil alanları var. Verandadan ön bahçe mevcut. Ön bahçe mevcut. Evimizin içini geçelim, tanımaya çalışalım şimdi. Evimizin bina kimlik sertifikası. O da hazır. Tanıtacak olduğum evimizin içini geçelim ve şimdi tanımaya çalışalım artık. Girişimizin sağ tarafında böyle bir yatak odası. Altyapıların tamamıyla bitmiş. Spotlar, ledler mevcut. Kalorifer petek yerleri de mevcut. Kapımızın arkasında da vestiyer yerleri, vestiyer alanlarımız mevcut. Girişimizin kapısının arkasındaki sol tarafında böyle bir tuvaletimiz, çamaşır makine yerimiz, lavabomuz ve geniş böyle alan da banyomuz. Duşakabinli banyomuz. Çok güzel evler. Çok güzel evler. Bu bizim ikinci yatak odamız. Klima altyapıları hazır. Kalorifer petekleri, panjurlarımız da hazır. hazır. Mutfağımızın renkleri böyle olması çok çok güzel. Açık renkler her zaman sahillerde revaçta olur. Çünkü kireçli oluyor genelde sular. Daha temiz, daha güzel, hoş bir görüntüsü var. Bakar mısınız? Yani gerçekten de çok hoş bir kullanışlı, güzel bir ev. Salonumuz, mutfağımız burası.
En önemlisi de bu veranda alandan bu bahçe alanımız. Sandalyenin masanı buraya koydun mu harika bir yaşam. Bu yerde bakın böyle bir salıncağımızı da koymuşlar. İşte bu yerler kullanımı bize ait. Bu yerlerin kullanımı bize ait. Yani insan ne ister? Sakinlik ister, güzellik ister, doğa içinde. Denize iki yüz metre. Videomun sonunda göstereceğim ben size. Aslında drone da var. Drone'dan da tanıtıp çekmek isterim ama ben direkt olaraktan o sahilden iki yüz metre mesafedeki plajdan videomu sonlandırmak istiyorum. Evimizden denize giriş yolumuz bu yol. İşte doğa, deniz, kumsal, güneş, hava, enerji işte bu yerde. Eğlenme, dinlenme hepsi bu yerde. Mükemmel bir havası, enerjisi mevcut.